Sevdiklerinize ulaşmak için bir bilinmeze doğru yola çıkmak zorunda kalsaydınız, cesaret eder miydiniz? Nar Ağacı romanı, tarihi olaylarla harmanlanmış, kişisel ve toplumsal bir yolculuğun izini süren bir tarihi kurgu ve dram kitabıdır. Romanın baş karakteri, büyükannesinin bıraktığı izleri takip ederek ailesinin geçmişini öğrenmek üzere bir yolculuğa çıkar. Bu yolculukta, büyükannesinin ve dedesinin yaşam öykülerine, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminden Kurtuluş Savaşı'na ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar uzanan bir zaman dilimine tanık oluruz. Hikaye, Trabzon'dan İran'a, Tebriz'den Kafkaslara ve Anadolu'ya kadar geniş bir coğrafyada geçer. Aşk, ayrılık, mücadele ve özlemle dolu bu hikaye, bireysel acıların ve mutlulukların nasıl toplumsal olaylarla iç içe geçtiğini, geçmişle bağlarımızın bugünkü kimliğimizi nasıl şekillendirdiğini gözler önüne serer. Roman, aynı zamanda kültürel değerlerin, inançların ve tarihsel sürecin insanların yaşamındaki yerini ve etkisini derin bir anlatımla işler. Siz bu kitabı okudunuz mu? Düşüncelerinizi yorumlara yazınız.
Düşüncelerinizi yorumlara yazınız.